Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle birlikte her zamanki gibi Hypixel'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün hocam farklı bir moda girdik. Ve elimde gördüğünüz gibi ki başlıktan falan da görüyorsunuz. Silah modu abi, çok garip bir mod. Biraz önce girdim Hypixel'de hangi mod gelmişti. Eğer güzel bir mod geldiyse çekerim dedim abi. Ben de elmasa gideyim bari, ortaya mı gitsem? Abi ortaya çok bulaşmayayım ya. Bu silah şeyleri falan çok sıkıntı. Aslında ben çekmeyi düşünmüyordum. Neden derseniz çünkü kanser olurum diye düşünüyorum. Zamanında daha önceden şey çekmiştim. Ali abi çekmişti. O yüzden o sinir olmuştu abi. Bir daha çekmeyeceğim falan demişti. Ne kadar isterseniz isteyin. Allah. Şimdi yeni silahlar da var bu arada. Farklı silahlar da var. Bu elimdeki silahı da göstereceğim abi. Şuradaki elmasa gitmek istiyorum ama. Altınlarla ve demirlerle farklı silahlar da alınabiliyor abi. Şu an bizim elimizde tabanca var. Pistol diye geçiyor. Buna da tabanca. Şöyle bakın. Vurmaya çalışacağım şimdi. Onlar da bana vuruyor. Aa, düşürdüm birini. Ben mi düşürdüm? Aynen. Kill bana yazıldı. Abi şu an şöyle vurursam daha iyi. Aa, canı yarım kaldı bak. Yarım kalbi falan var onun. Hayvan gibi vurdum. Az vuruyor şu an elimizdeki. Bu direkt herkese veriyor abi. Alsan da almasan da herkesin cebinde duruyor, ölsen de ölmesen de. Buradan oraya işliyor mu lan? İşlemiyor galiba. Ya benim ölmemem lazım. Kaç tane elmasım var? 4 tane. Şu an 4'lü girdim bu arada. İkili de Allah. İkili de oynanabiliyormuş. Ben 4'te oynadım ama. 4'te girdim yani şu an. Aa, adamlar şey yapıyor abi. Bariyer yapıyor. Şey koruması. Ne diyeyim abi, bir dakika. Hatta şu yeni şeylerden deneyelim. Şu elması basalım abi ilk önce. Elması neye basalım? Aa, biz 4'te oynuyoruz değil mi? Pardon pardon. O zaman tuzak basalım abi. Tuzak bastım bir tane. Abi birileri ölüyor. Bizim takıma baskın var. Aa. Şunları bırak. Bak vurdum. O da bana vurdu. Folda. Tamam. Abi gözünü seveyim ya. İlla küfür mü edeyim ya? Tekli de yok ki. Solo olsa keşke. Keşke solo olsa da. Yok. Ama hayvan gibi deli gibi malzeme çıkıyor. Nasıl bu kadar çıkıyor bilmiyorum. Diğer silahı deneyeceğim bu arada. Nerede? Şurada mıydı? İlk bir el attım bu arada, sonra ben tek girdim. Yani bir el attım. Allah, kill aldım yanlışlıkla. Tamam. Lan. Ya hala burada duruyor. İlla bu küfürleri sansürlemem gerekiyor değil mi? Bu arada benim bloğum nerede ha?
Öleceğim. Bizim adama abi siper ettim bu arada arkama. Ölecektim yoksa. Geber. Sarı geliyor abi. Bizim buradan yavaşça çıkmamız lazım. Yavaşça değil, hızlıca çıkmamız lazım. Burası alev almış abi. Burası alev almış. Bunlar bize gelecek galiba. Lan duvarın içinden mi vurdum oğlum? Buna duvarın içinde vurma gibi bir şey var abi. O yüzden çok sinir bozucu. Girmek istemedim sinirimiz bozulur diye. Alırız da lan onu. Harbi alırız. Hadi güzel. Ve hala kimse kırılmamış abi. Sıkıntı olan bu ya. Evet tamam, o da öldü. Bu elimdeki silah güzel ya. 8-6 mı neydi? Ben bunu kıramam abi. Kırarsam ölürüm. Sarı geliyor soldan. 2 kişi kaldık değil mi? Yo, 4 kişi. Diğerleri nerede? Ha, diğerleri bekliyor abi salak salak. Ben gidiyorum abi. Ben şey yapamamış. Benim setim var mı abi? Setim yok. Şöyle ben şunu alayım bir önce. Geldi abi galiba.
Birader sen hayırdır?
Tamam. Hatta kilidi de ben çaldım gibi oldu yanlışlıkla ama. Şimdi buradan yoldan da düşürebilirler abi. O yüzden sıkıntı. Buradan vurulmuyor zaten de. Buradan nasıl gideceğiz abi ortaya? Ortadan zümrütle falan.
Ne oluyor lan?
Kim vuruyor? Aa burada. Lan. Aa. Oha. Oha bir dakika. Bu ne oğlum? Şey nerede? 12-6 ateş silahı değil diyor. Bu ne? Ya anan. Evet arkadaşlar. <laughs> Bu bölümün de buradan sonuna gelelim abi. Çok kanser bir bölümdü. Yani ne yatak kırabildik, ne oraya gidebildik, ne buraya gidebildik. Hiçbir şey anlamadım. Bu da yeni geldi. Yani isterseniz çeker miyim abi? Pek zannetmiyorum çünkü çok kanser oldum. Çok sinir bozucu abi. Yani harbiden sinir bozucu. Bilmiyorum abi. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir dahaki videoya kadar hoşça kalın ve esen kalın.